Hızlıyım, önümde duramaz engel. Kelamım keskin, dilimde çengel. Yeraltı derin, inerim tünellere. Zihnimi zorlama, yetişmezsen de.
Kimine matem, kimine ritim, kimine zafer, kimine bitim. Benim için fark etmez, bu sahnede kalem hep aktif ve primitifim. Yükselir volüm, elimde fuego, ritimde kaybol, bu vibe muy bueno. Geceler uzun, hayaller tamam, önümü göremem, gözler muy loco. Beni bırak ama flow'um akıyor, kalemim zehir, her satır yakıyor. Kendi düşen ağlamaz, düştüysen yerden kalk ve bak gökyüzüne, adın yankılanıyor. Şehir uyumaz, sokakta neon, sözleri delip geçerim her an. Rap benim için bir enstrüman ve ben bu telde çalan bir demon.
Yükselir volüm, elimde fuego, ritimde kaybol, bu vibe muy bueno. Geceler uzun, hayaller tamam, önümü göremem, gözler muy loco.
Yükselir volüm, elimde fuego, ritimde kaybol, bu vibe muy bueno. Geceler uzun, hayaller tamam, önümü göremem, gözler muy loco.
Yükselir volüm, elimde fuego, ritimde kaybol, bu vibe muy bueno. Geceler uzun, hayaller tamam, önümü göremem, gözler muy loco.
Yükselir volüm, elimde fuego, ritimde kaybol, bu vibe muy bueno. Geceler uzun, hayaller tamam, önümü göremem, gözler muy loco.
Yükselir volüm.